Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yalı'ya polis ekipleri gitmiş, magazinci Ferit'ten şikayetçi olduğu içindir. Büyük ihtimalle ve bence on üçüncü bölümün sonu bu sahne olacak. Öpüşmeyle bitmeyecek. Böyle bir haber yayıldı. Ben de bu haberi sizler için videomda düzenledim. Eğer hala kanalıma abone değilsinizse kanalıma abone olun ve bol yorum yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.